Merhaba arkadaşlar. Bugün size Microsoft Word'de içindekiler tablosunun nasıl oluşturulduğunu anlatacağım. Özellikle tez yazan arkadaşlarım bu konuda çok zorlandığını biz gördük. Ve bize gelen talepler doğrultusunda böyle bir video çekmek gereksinimi hissettik. Birinci sayfayı içindekiler bölümü oluşturacağımızı düşünelim ve ikinci sayfaya geçelim. İkinci sayfada tez bölümünde genellikle giriş bölümü vardır. Giriş başlığı vardır. Daha sonrasında materyal metot bölümü vardır. Ondan sonra bulgular bölümü gelir. Sonra tartışma gelir. Ondan sonra sonuç gelir ve referans gelir. Değil mi? Bunlar bizim ana başlıklarımız olsun ve bunların altında şu şekilde ifadelerin olduğunu düşünün. Yani işi daha kolay anlamamız açısından yapıyorum bunları ve zamanınızı da almak istemiyorum. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum ancak bu şekilde daha iyi anlaşılabilir. Şimdi başlıklarımızı kalınlaştıralım. Hani geçelim şimdi bunları da. Bunları da kalınlaştırayım. Hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, içindekiler bölümünün aslında oluşturan şey nedir? Konu başlıklarıdır, değil mi? Şimdi mesela giriş başlığını üzerine tıkladıktan sonra üst tarafta girişi tıklıyoruz yine. Burada paragraf ayarlarını tıklıyoruz. Tam bu bölgede gövde metni değil, düzey 1 konumuna getiriyoruz. Aynı şekilde bütün başlıkları paragraftan düzey 1 yapıyoruz. Ondan sonra bulgular, tartışma, sonuç, referans. Yine aynı şekilde seçtikten sonra düzey 1 yapıyoruz. Bakın bundan sonra birinci sayfaya, daha doğrusu içindekiler sayfasını, içindekiler tablosunu yerleştirecek olduğunuz sayfaya geliyoruz. Ve üst tarafta giriş, ekle, tasarım, sayfa düzeni ve başvurular var. Özellikle başvuruları tıklıyorsunuz. Bakın sol üst tarafta gördüğünüz içindekileri butonunu tıkladıktan sonra burada otomatik tabloları size, seçeneklerini size veriyor. Ben özellikle otomatik tablo 2'yi seçiyorum burada. Tıkladığınız zaman bakın işaretlemiş olduğumuz, düzey 1 olarak işaretlemiş olduğumuz tüm başlıkların hepsini ben buraya çekiyorum. Diyelim ki siz yazarken başlıklarda değişiklik yaptınız. Diyelim bakın giriş bölümünün başlığını değiştirelim. Giriş başlığını değiştirelim. Diğerlerine böyle enter'e basalım ve sayfa değiştirelim. Özellikle tartışmalar bakın 3. sayfaya geçti. Önceden 2. sayfaya bu gibi değişiklikleri içindekiler tablosuna nasıl yansıtırız? Üzerine geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz.
Bakın alanı güncelleştir çıktı. Alanı güncelleştir tıkladıktan sonra tüm tabloyu güncelleştir diyorsunuz. Gördünüz mü? Giriş bölümünde başlığındaki değişiklik anında yansıdı. Bakın tartışma bölümü 3. sayfaya düştü. Hem sayfa hem de başlıktaki değişikliği anında bu şekilde içindekiler tablosunu güncelleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.